Aram yok yeah. Biri var kafamda ve biraz kafa dağıttım. İstemediğin her şeyi inan isteyerek yaptım. Hayatım zor kızım, sen zora alışacaksın. Oldum artık anla beni, senden uzaklaştım. Evet zor biraz sorularım, sen cevap arıyorsun. Bence beni benden daha iyi tanıyorsun. İçimde saklı her şey, niye kaçıyorsun? Yavrum sen her şeyi inadına yapıyorsun. Değilim eskisi gibi, ben bırakmışım her şeyimi o yolun başında. Bir yerde görsen beni tanırsın değil mi? Umrumda değil inan artık, aklım hep başımda. Bir yerde alışırsın artık yalan yok yeah. Biriyle tanışırsın sana karnım tok yeah. Kaybettim her şeyimi, sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı, parayla aram yok yeah. Sen de alışırsın artık yalan yok yeah. Biriyle tanışırsın sana karnım tok yeah. Kaybettim her şeyimi, sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı, parayla aram yok yeah. Sen de alışırsın artık yalan yok yeah. Biriyle tanışırsın sana karnım tok yeah. Kaybettim her şeyimi, sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı, parayla aram yok yeah. Sen de alışırsın artık yalan yok yeah. Biriyle tanışırsın sana karnım tok yeah. Kaybettim her şeyimi, sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı, parayla aram yok yeah.
Narco, Narco.
Yeah. Ne yaptığını bilmesem de kalmanı istiyorum sürekli git desem de. Sana çok değer veriyorum bebek, sana belli etmesem de of.
Ne yaptığını bilmesem de kalmanı istiyorum sürekli git desem de. Sana çok değer veriyorum bebek, sana belli etmesem de of. Ne yaptığını bilmesem de kalmanı istiyorum sürekli git desem de. Sana çok değer veriyorum bebek, sana belli etmesem de of.
Kapat gözlerini, çaresizken beni görme. Yalan sözlerini son defa yüzüme söyle. Tanrı'dan sadece tek bir dileğim var. Bana yaşattığını yaşamadan sakın ölme. Siz gibi değilim ben, hep kendimle yarıştım. Yıllarım geçti sonra da buna çok alıştım. Tam hayatım alt üst oldu derken sonrasında bir kızla tanıştım.
Bebeğim ay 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 bebeğim ay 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 ay.
Artık gelme gel desem de, kendimi odalara kilitlesem de, seni unutmak kolay değil bebek. Bu kadar güzel gülmesen de of.
Ne yaptığını bilmesem de kalmanı istiyorum sürekli, git desem de. Sana çok değer veriyorum bebek, sana belli etmesem de of. Ne yaptığını bilmesem de kalmanı istiyorum sürekli, git desem de. Sana çok değer veriyorum bebek, sana belli etmesem de of.
Dosya göndermenin en kolay hali Lifebox Transfer. Lifebox Transfer'e gel, beş gigabayta kadar olan dosyalarını üye olmadan, ücret ödemeden hızla gönder. Üstelik dosyalarının geçerlilik süresi tam yirmi bir gün.
Geri dönemedim arsızca, kaçtığımdan umarsızca. Belki kalamadım aklımda, sever gibi yaptığından. Geri dönemedim arsızca, kaçtığımdan umarsızca. Belki kalamadım aklımda, sever gibi yaptığından.
Kimileri vardı öyle masum değildi. Oh. Zararı baştan cana deyince gerildi. Oh. Yaşlar doldu gözlere, gözlerden düştü yine kalplere. Ömrünün yükünü omzuma yaslaman sorun bile değildi.
Geri dönemedim arsızca, kaçtığımdan umarsızca. Belki kalamadım aklımda, sever gibi yaptığından. Geri dönemedim arsızca, kaçtığımdan umarsızca. Belki kalamadım aklımda, sever gibi yaptığından.
Umut gidenin ardında, ahım yatar ve kalktığında. Sana sarf edecek çok sözü var ama gücü yok, peki anlamı ne baktığında. Ruhum kalmışken paramparça zor, bir anlamı yok, bir anlamı
Geri dönemedim arsızca, kaçtığımdan umarsızca. Belki kalamadım aklında, sever gibi yaptığından. Geri dönemedim arsızca, kaçtığımdan umarsızca. Belki kalamadım aklında, sever gibi yaptığından.
Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi? Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Kaldım yine bir başıma, gece dört suları döndüm on dokuz yaşıma. Yapmasam da yaptı derler, o yüzden de göz kırptım o cahil yaşıma. İstedim de mekan başına, ceketlerim boğazda ve o lanet façama. Hala yürüyorum tek başıma, biliyorum yalnızım, döndüm on dokuz yaşıma. Furkan on sekizinde üstünde Dortmund forma. Tripleri hep sıfır bir Gio bomba. Kola çekirdek mekanım hep pota. La vida loca. Biliriz yol ve de yordam. Ben tekim hep benim ibre sonda. Düşelim denk sakın soru sorma. Nerede istersen orada.
Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Furkan on sekizinde üstünde Dortmund forma. Tripleri hep sıfır bir Gio bomba. Kola çekirdek mekanım hep pota. La vida loca. Biliriz yol ve de yordam. Ben tekim hep benim ibre sonda. Düşelim denk sakın soru sorma. Nerede istersen orada. Kaldım yine bir başıma, gece dört suları döndüm on dokuz yaşıma. Yapmasam da yaptı derler, o yüzden de göz kırptım o cahil yaşıma. İstedim de mekan başına, ceketlerim boğazda ve o lanet façama.
Hala yürüyorum tek başıma, biliyorum yalnızım, döndüm on dokuz yaşıma.
İnsan insanı böyle sever mi?
Sevgili Vodafone'lular, ben Demet. Memnuniyet Merkezi'nde ekip lideri olarak aranıza katıldığımı paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Yeni görevlere hazırım. Siz de hazır olun.
Beni anlamaman tek mesele, hayatım girmiyor bir türlü düzene. Biraz olsun yürekli ol hadi, sevmiyorum seni desene. Fayda eder mi ki ecelle yaralar dün gibi doğsa da geceme. Hayallerim göçebe, aşk bilmece gibi çözene. Ah, müsaade et yalan olurum, yüreğim söyle nedir olurun. Son nefesinde boğulurum, zaruriyim ziyan olurum. Katilim ama masumum, aşk tek gerçek kanunum. Üzgünüm seni üzdüğüm için, ihanetine mağdurum. Bir kere eden bir daha eder ihanet. Ama üzülme anıların üstüne yaralarıyla evet. Ve gülümse unuttum de bana, unuttum yalandı de inanırım. Bu kadar sevebildim beni idare et. Bir kere eden bir daha eder ihanet. Ama üzülme anıların üstüne yaralarıyla evet. Ve gülümse unuttum de bana, unuttum yalandı de inanırım. Bu kadar sevebildim beni idare et. Müsaade et yalan olurum, yüreğim söyle nedir olurun. Son nefesinde boğulurum, zaruriyim ziyan olurum. Katilim ama masumum, aşk tek gerçek kanunum. Üzgünüm seni üzdüğüm için, ihanetine mağdurum. Bir kere eden bir daha eder ihanet. Ama üzülme Üstüne yaralarıyla evet. Ve gülümse unuttum de bana, unuttum yalandı de. İnanırım bu kadar sevebildim, beni idare. Bir kere eden bir daha eder ihanet. Ama üzülme anıların üstüne yaralarıyla evet. Ve gülümse unuttum de bana, unuttum yalandı de. İnanırım bu kadar sevebildim, beni idare et.
Albion'da nereye gidersen git, ne yaparsan yap, bineğin yolculuğunda sana eşlik eder. Belki bir tüccarın en iyi dostu olan öküzü seçersin. Üzerine yüklediğin her şeyi taşıyabilir, hem de her şeyi. Tamam, belki bu kadarını değil. Ya da korkusuz zırhlı atı seçebilirsin.
Artık çok geç, dönemem ben eskilere. Dursun dünyam bakıyor.
Ay bulutta saklanır Eylül gözlerine doğdu gece. Ay bulutta saklanır Eylül gözlerine doğdu gece. Hüzün öyle derin iklimlerde, bir kelime bin bir hece. Hüzün öyle derin iklimlerde, bir kelime bin bir hece. Köşe başlarımda, ilk gözyaşlarımda, bir Eylül yağmurusun ıslak şehir taşlarında. Köşe başlarımda, ilk gözyaşlarımda, bir Eylül yağmurusun ıslak şehir taşlarında. Bir sevdadır şu hayat, ağrısı yürek çarpıntılarında. Bir sevdadır şu hayat, ağrısı yürek çarpıntılarında. Gün gün eksilirsin kendinden, bir Eylül denizinin çırpıntılarında. Gün gün eksilirsin kendinden, bir Eylül denizinin çırpıntılarında. Mezar taşlarında, urgan uçlarında, bir Eylülzedesin sen, ay bulaşmış da başlarında.
Mezar taşlarında, urgan uçlarında, bir Eylül edesin sen, ay bulaşmış da başlarında.
What's the difference between selling on a marketplace and selling with Shopify? When you build a store with Shopify, there are no limits to how you run your business. Control your brand with customizable themes. Command your pricing free from competitor pressure. Connect with your customers via powerful marketing tools. And reach more buyers online, on social, in person, even on your current marketplace. Run your business with no
Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Var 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 var. Tamponu yere bastırdım. He ben tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. A- aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Danten çok iyi popon. Pon ben vurdum ben de bom. Bom bom. Tofaş Doğan S L X. Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Label C beş iki var. Baba harbi çok kibar. Bana laf at siklemem. Atanlarsa tam bir mal. Aşkım çok
What's the difference between selling on a marketplace and selling with Shopify? When
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu, yapışır sana kanımca. Unut gitsin dertlerini, çek Çektiklerim yetmedi mi? Terk et artık sevmediyse gözyaşlarım bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya. Unutanı sen de unut, at kendini diskolara. At kendini diskolara. Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu, yapışır sana kanımca. Unut gitsin dertlerini, çektiklerim yetmedi mi? Terk et artık sevmediyse gözyaşlarım bitmedi mi? Keşkeleri koy.
Olmuyorsa boş verin, ömür kısa. O sabreden derviş.